Orası sökülsün orası. Bugün bura öğlen sonra açılacak zaten, sıkıntı yok.
Şurası mı?
Burayı açtıracağız orayı. Değil mi usta? Öğlen sonra burayı açtıracağız. Akşama doğru.
Bakalım. Harcadık atalım da. Ağaç değil bak, oturup yiyor. Allah Allah, bu yanına. Haydi bakalım, haydi. Koy yanaş koy.
Hadi kes Hasan şunu.
Gelmişsin kardeşler. Ben seni bir de övüyorum bunlara. Bu adam geldi boş gelmez diye.
Vallahi sen bilirsin. Hani hiçbir şey görmedim ben.
Bu adam alır. Olmadı onu yine ben alırım. Gel abi. Ne kalır Recep'in yerine? Gel gel gel.
Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, şu anda Zafer Mahallemizdeyiz. Zafer Mahallemizde Şuhut Belediyesi ekipleri tarafından parke taşı yenileme çalışmaları devam ediyor. Biliyorsunuz burada doğalgaz çalışmaları gerçekleşmişti. Doğalgaz çalışmalarında hasar gören yollar bitti ve yeniden parke taşı yenileme çalışmaları başladı sevgili takipçilerimiz. Biz de Şuhut Postası ekibi olarak burada çalışmaları takip ediyoruz. Belediye Başkanı Recep Bozkurt'un talimatlarıyla çalışmalar şu anda özverili bir sistemle devam ediyor. Burada Zafer Mahallesi Muhtarı Ahmet Altın'dan bilgileri sevgili Şuhut Postası takipçileri, Zafer Mahallesi'nde 15 bin metrekareye yakın parke taşı yenileme çalışmaları, toplamda ise 30 bine yakın ilçe genelinde parke taşı yapım çalışmaları devam ediyor. Biz de Şuhut Postası ekibi olarak Zafer Mahallemizdeyiz. Burada çalışan ekipleri ziyaret ederek konuyla ilgili bilgiler alarak siz değerli takipçilerimize iletmek amacıyla biz de haber noktasında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sevgili Şuhut Postası takipçileri, ayrıca Zafer Mahallesi'nde ikinci etap doğalgaz çalışmaları da yarın itibariyle başlıyor. Bu müjdeyi de Şuhut Postası ekibi olarak sizlere aktaralım.
Zafer Mahallesi'nde doğalgaz geçen yerlerin tamiratını bitirdik. Şu anda sıfır yapılan yerlere devam ediyoruz. Başta Şuhut Belediye Başkanımız Recep Bozkurt olmak üzere Fen İşleri Müdürümüz Abdullah Zeybek'e, bütün belediye personeline sonsuz teşekkür ederim. Ayrıca yarın ikinci etap doğalgaz çalışması başlayacak. Onu da bilgisini vereyim. Bizim tek sevdamız Şuhut Zafer Mahallesi'dir.